Ödem attıran besinler nelerdir? Vücudunuzda aşırı sıvı birikmesi durumunda ödem meydana gelebilir. Vücut ödemi çoğu zaman aşırı tuz tüketimi ve hareketsizlikten kaynaklanabilir. Ödemin başlıca nedenleri arasında ise sağlıksız beslenme ve hareketsiz yaşam gelmektedir. Yalnızca beslenme alışkanlığı değiştirilerek bile ödem oluşumu önlenebilir ve bu sayede ödem vücuttan atılabilir. Peki ödeme iyi gelen besinler nelerdir? Su, vücut için hayati bir öneme sahiptir. Kilo başına 30 mililitre su, ödemin oluşmasına engel olup vücut suyunu dengelemeye yardımcı olur. İçeriğinde bulunan yüksek probiyotik sayesinde yoğurt, hem vücudun temizlenmesine hem de vücuttaki ödemin giderilmesine yardımcı olur. Özellikle az yağlı yoğurt tüketimi, vücuttaki ödemin daha kolay atılmasını sağlar. Genel olarak maydanoz, idrar söktürücü ve böbrek fonksiyonlarını geliştirici özellikleriyle bilinir. Kahvaltılarda tüketildiğinde ise maydanoz sayesinde ödem vücuttan hızla atılır. Antioksidan özelliğiyle bilinen yeşil çay, ödemin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Günde içilecek 3 fincan yeşil çay kontrollü tüketim için önerilmektedir. Doğal detoks meyvesi olan ananas, zengin organik bileşenleri sayesinde ödem oluşumunun önlenmesine ve ödemin giderilmesine yardımcı olur. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.